Instagram'dan sizlere duyurduğum üzere yeni video serim başladı. Şu anda arkamda yepyeni bir arka plan görüyorsunuz. Çünkü ekip olarak İstanbul'a taşındık. Bu evin çok güzel bir vlogu gelecek. Hala ufak tefek hazırlanıyoruz. Daha tam bitiremedik ama bomba gibi dönüyoruz. Artık İstanbul'dayız. Dolayısıyla size şu an odayla alakalı çok bilgi vermiyorum. Çünkü zaten Cantu'nun kanalında detaylı bir şekilde tüm evin vlogunu ve yeni planlarımızı görüyor olacaksınız. Yeni video serisinde yapacağımız şey de bir şeyleri birleştirmek. Bu video özelinde de ünlüleri birleştireceğiz. TV'den ve sosyal medyadan tanıdığımız ünlüleri birleştireceğiz. Ve en sonunda ortaya çıkan yeni fotoğrafları Nvidia'nın Adobe'la beraber geliştirdiği yeni bir böyle bir yapay zeka teknolojisi var. Fotoğrafları alıyor, istediği bir hale getirebiliyor, sağa sola baktırabiliyor, işte yaşlandırabiliyor, gençleştirebiliyor ve bunları tamamen otomatik olarak yapıyor. O teknolojiye deneyeceğiz yaptığımız fotoğraflarla ve tabii ki bunları yapmamı sağlayabilen Lenovo Legion laptop var. Onu da video içerisinde zaten görüyor olacağız. Hiç vakit kaybetmeden bakalım neler yapmışız. Bizim jenerasyonumuzun tekrar bir araya geldiğinde en çok mutlu olacağı şey sanırım Sagopa ile Ceza. Bu videodaki gibi değil ama umarım yani bir noktada birbirlerine gelirler bir araya, bir şarkı yaparlar falan. Belki bu fotoğraf öyle bir şeye vesile olur. Uf. Bakalım neler yapmışız. Şimdi karakteristik şeyleri seçmemiz gerekiyor. Ceza'nın fotoğrafında işte kapşonlusu var, kepi var, çene yapısı var, işte böyle güzel. Sagopa Kajmer tarafında da tabii ki işte o hafif böyle sürmeli çekik gözleri, işte kalın kaşları ve kaşının ortasındaki ben. Onun da orasını kullanırız. Dolayısıyla güzel bir matchup olur diye düşündük. Tam şöyle ortaya oturtuyorum. Tabii ki şunu unutmamak lazım. Fotoğraflar başka yerlerde, başka ışık koşulları arasında bambaşka kişiler tarafından çekilmiş fotoğraflar dedim ama aynı kişi çekmiş olmasın fotoğrafları. Öyle bir şeyin ihtimalinin düşük olduğunu tekrar hatırlatarak devam ediyorum. Biraz şimdi renk uyuşmazlığı var. Tabii ki uyuşmuyor birbirlerine. İki farklı insan, iki farklı rapçi, iki farklı abimiz. Bunlar böyle ufak bir ayar çekiyorum ben. Renklerini olduruyorum. Günün sonunda şöyle yeni bir rapçi elde ediyoruz. Ama harbiden
Adını da Khontkar koyuyor.
hayır, Khontkar koymuyoruz. Böyle bir rapçi. Umarım Ceza abimle Sago abim barışırlar ve tekrar gerçek güzel rap yaparlar. Diren gibi değil.
Benim suçum ne lan?
Benim şahsen değil ama makyaj markalarının şunlar birleşse tek kişi olsa da influencer masraflarımız yarı yarıya inse dediği bir <laughs> çiftle beraberiz şu an. Danla Biliç ve Duygu Özaslan. İki tarafı birleştireceğiz. Şöyle alalım, ortaya çekelim. İkisini de. Birleştirmede şunu düşüneceğim.
İkisi de tabii çok güzel kadınlar. Tam seçemiyorum yani hangisinin neresini kullanalım gibisinden. Ben de şöyle bir ekonomik bir karar vermeye gittim. Öyle bir yola gittim. Estetikte en çok para harcadıkları yerleri kullanmaya çalışacağım bunda. Danla Bilic'in o inanılmaz güzel göz yapısını kullanacağız. Çilleri var. Çillerini kullanabiliriz. Duygu Özaslan'ı ekleyebiliriz. Duygu Özaslan'ın fotoğrafına böyle biraz grain veriyoruz ki yani çünkü Danla Bilic'inki de öyle. İkisini birbirine tam uydurabilmek adına. Ten renklerini böyle bir tık birbirlerine yakınlaştırıyorum. Şimdi şöyle bir hale geldi bu gözleri ayarladıktan sonra. Buraya biraz ben ekle. Neydi?
Çil.
Çil. Çil eklemek lazım. Danla Bilic'in alnını direkt oraya koyalım. Şuralara da biraz Danla Biliç.
Yok ki Danla Biliç oldu.
Evet. Şuralara koyalım. Şöyle biraz çilli gibi yapalım. Yine olmadı bu iş. Dolayısıyla saçları da Danla Bilic'ten kullanırsak çok güzel yeni bir makyaj influencer'ı sanırım. Makyaj influencer'ı doğru bir değil herhalde ama şöyle yeni bir influencer yarattım.
Makyaj. Makyaj.
Nacizane. Bence hoş oldu. Makyaj markalarına <laughs> Ne yapıyorum lan ben?
Belki
Fondöten vereceksiniz. <laughs> Geçelim. Bir sonrakine geç. Bir an çok yükseldik ama o kadar da değil.
Geçelim geçelim.
Geçelim. Yine birbirleriyle çok anılan, birbirlerine artık böyle sürekli bir atışmalar bir şeyler değil mi o şovları boyunca?
Evet.
Beyazıt Öztürk ve Okan Bayülgen. Şimdi burada da seçimi şuna göre yapıyoruz. Beyazıt Öztürk tabii çok efendi bir adam, böyle işte giyinişi olsun, konuklara davranışı olsun. Hep hali hareketi efendilik yönünde, yüzüne de yansımış o. Yani bir efendi adam yani.
Oğlum Okan Bayülgen serseri mi?
Bak Okan Bayülgen abim serseri değil ama bir tık daha böyle o ben gibi yani, anladın mı?
Nasıl yaptı bunu?
Bir zıpırlık var onda. Ya, gerçi kaç yaşında da adam abim yani. Ama böyle bir zıpır, böyle bir şey yani o. Biraz daha böyle fırlama diye geliyor da.
Fırlama evet çok ayıp.
Heh, değil mi? Tam şeyi o yani. Dolayısıyla onun o böyle o gülüşü var ya, alttan gülüşünü alacağız ve saçlarını alacağız. Beyazıt abimin de o temiz masum bakışını alacağız. Ve bu iki tarafı şöyle bir meşleyeceğiz. Bakalım neler çıkacak. Tabii yine tam oturmuyor yani burunları falan. Oralara böyle ufak ayarlar yapıyorum. Biraz böyle yamultuyoruz. Beyazıt Öztürk'ün göz yapısı çok iyiymiş bu arada ya.
Evet.
Şimdi ben böyle böyle bakınca güzel yani. Bir alıcı gözle bakınca güzel, yakışıklı adam ya. Şimdi tabii ten renklerini ayarlıyorum birbirlerine göre. Bayağı iyi oldu ya. Yepyeni bir showman.
Peki ağzı
Şimdi bak en son ufak bir dokunuş yapıyorum. Bak görüyor musun? Ve Okan Bayülgen'in gülüşünün gözlü kısmasını burada Beyazıt Öztürk'le gösteriyoruz ve tam şu çene,
inanılmaz.
şunu tam yapıyoruz ve fıstık. Yepyeni bir showman.
Rating canavarı oldu.
Rating canavarı.
Peki ağzı Okan abi aldığın için R'leri söyleyebiliyor musun şimdi? Var mı öyle bir şey?
Evet, söyleyebilir. Ve yani tartışmak gerekirse Okan Bayülgen'in sesi çok çok daha karizma bir ses yani.
Evet.
<laughs> Evet, Beyazıt Öztürk'ün sesi karizma, Okan Bayülgen'in mi? Okan Bayülgen tabii ses sanatçısı falan da bir abimiz yani bu arada.
Oğlum Beyazıt'ın da albümü var.
Şarkıcı demedim.
<laughs> Tamam. Eyvallah.
Şarkı da söylüyor Okan Bayülgen. Neyse, geçiyoruz. Seslendiriyor öyle şeyleri.
Abi, <laughs> doğru.
Evet kanka, seslendirmeci yani gerçekten. Bütün reklam filmleri falan filan hep öyle. Şimdi bu Diren'in özel isteği. Diren dedi ki Çukur diye Çukur var. Çukur'u biliyoruz yani YouTube trendlerden. Ben ama oturup da izlemedim. Koçovalıları biliyorum ama o kadar yani. Hani tanıdığım oyuncular var. Dedi ki bunlar dedi kardeşler Koçovalılar, problemler çıkıyor dedi bunların başlarına. İşte başka aileler bilmem neler değil mi?
Evet.
Bunlar dediler Diren bana. Tek başlarına dedi. Bunlar dedi yapamıyorlar bu işi. Tam dedi hani güzel bir karşılık verip mutlak sükunete ulaşamıyorlar. Bunları dedi birleştirmemiz lazım. Ben dedim ki tabii ki. Şimdi 4 kişiyi birleştirmek harbiden zor işmiş. Öncelikle onu söyleyeyim. Tercihleri nasıl yaptığımdan da bahsetmem gerekiyor. Aras Bulut İynemli inanılmaz karizma bir herif. Diğer üçü de öyle tabii ki ama Aras Bulut İynemli bambaşka bir yakışıklılık level'ında. Onun yüzünü genel olarak ve çene yapısını, yani böyle şurasını kullanacağız onun.
Aras Bulut kim? Yamaç'ı mı diyorsun?
Evet. Aras Bulut İynemli.
Hayır, Yamaç.
Yamaç mı? Ben
Bartoli.
Vartolu'nun tabii yine çok yakışıklı bir adam ama biz burnunu alacağız. Çünkü böyle hafif kızarık falan karakteristik bir burun bence. Dolayısıyla onun burnunu alıyoruz ve alabilme şansımız olsa yine onun da sesini tercih ederdim. Çok hoş bir sesi var bence. Onun burnunu alıyoruz. Yani dolayısıyla şu an şöyle bir hale geldi. Hala bir yakışıklılık var. Aras Bulut İynemli öyle bir karizma ki.
Oğlum sen adamı çirkin mi diyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır demiyorum abi. Yakışıklı hala. Ama günün sonunda varacağımız şey o kadar yakışıklı olmayabilir yani. Sonuçta Allah herkesi güzel yaratıyor. Birleştirince çok şey değil yani. Gözlerini alacağım. Dizideki ismi ne?
Cumali. Cumali.
Cumali.
Cumalı.
Cumali'nin tabii ki gözlerini alacağız. Yani böyle bir bakış, sert. Bir esmer tenli. Esmer tenli bir abimiz. Dolayısıyla onun ten rengiyle uğraşmamız gerekecek. Uğraşacağız hepsiyle. Neydi?
Selim yani.
Selim'in de yok mu onda Selimli falan gibi.
Bana
Vartolu, Cumali.
yok. Dümdüz Selim kaldı.
Selimli değil yani. Selim o. Selim'in de alnını alacağız. Yani alın ve saç yapısını alacağız. Aras Bulut İynemli'nin saçlarını oradan kesiyoruz. Tonlamayı ayarlamamız lazım. Burada tabii uğraşıyorum yani işte öbürünün gözüydü, öbürünün burnuydu, renkler başka, fotoğraf başka, başka yerlerde başka açılardan çekilmiş. Uydurmaya çalışıyoruz bu şekilde. 4 kişi tabii zor. Şöyle bir hale geliyor en son.
Oğlum
Bunun üzerine biz tabii yine durmuyorum. Bir tur daha renk günün sonunda da şöyle bir hale gelmiş olacak. Bence güzel oldu. Tüm düşmanlara Tek bir Koçovalı.
bunlar <laughs> Bunlar nasıl kardeşmiş? Hiçbirine benziyor.
Mega Koçovalı ha? Birbirlerine hiç benzemiyorlar bu arada.
Evet.
Ama kanka nereden bulacaklar o kadar birbirine benzeyen kaliteli oyuncuyu?
<laughs>
Zor iş yani. Bu da böyle bir mega Koçovalı miximiz. Bence hoş oldu. 7 düvele düşmana korku, dosta güven veren tek bir Koçovalı.
Hepsi birbirinin gözleri apayrı bir hava kattı yemin.
Kanka çok şeymiş yani. Varton'un gözler manyak. Cumali mi? Tamam, Cumali'nin gözler manyak. Ya benim şahsen futbolla hiçbir alakam yok. İzlemem, seyretmem. Ama ona rağmen Cristiano Ronaldo ve Messi'yi biliyorum ve benim dışarıdan görüşüm şu: insanların büyük bir kısmı bir tık daha Cristiano Ronaldo'cu.
Evet.
Çünkü Filistin'e yardım edip duruyor. Hiç işi yokmuş gibi. Diğer bir kısmı da iyi top oynuyor ve kısa boylu diye Messi'yi seviyor diye düşünüyorum. Ama ben bu derdi de tahmin edeceğin üzere sonlandıracağım. İkisi yüz hattı olarak çok çok değişik insanlar. Yani işte Cristiano Ronaldo inanılmaz böyle keskin hatları, yüzü çok böyle jilet gibi bir herif. Messi de bir tık daha böyle yumurta suratlı, işte turuncu falan bir abimiz. Beyaz, çok beyaz tenli, hatta pembe tenli denecek noktada, diren gibi. Dolayısıyla onun sakallarından böyle bir tık keskinleştiriyoruz onun hatlarını ki işte mantıklı bir böyle matchup olsun. En son şu hale geldikten sonra da tabii bunun renklerini ayarlayacağız. Bıyığı da bu arada Messi'den kullanıyoruz. En sonunda da bu işi şöyle bir noktaya bağlıyoruz. Dünyanın en pahalı futbolcusu.
Evet. Milyar dolarlık futbolcu.
İsim bul.
İbrahimovic. Nasıl fikir?
Çok iyi.
Çok orijinal isim oldu.
Çok iyi. İbrahimovic. İbrahimovic bunlar.
Zlatan artık bunlar.
İbrahim Tatlıses mükemmel bir ses, mükemmel bir sanatçı. Mehmet Ali Erbil Türkiye'nin gördüğü belki en komik insanlardan bir tanesi. Hiç duramanı yok. Taktığı hiçbir şey yok herifin. Şimdilerde bir hastalıkla uğraşıyor. Umarım tez zamanda iyileşir o da. Bu ikisini birleştireceğiz şimdi. Bu birleşimde tabii ki Mehmet Ali Erbil'in o böyle canlı canlı bakan gözleri, işte o gözlüğü, saç yapısı, o böyle hep böyle bir çapkın zıpırlığını alacağız. İbrahim Tatlıses'in de bıyık yapısı ve işte o sempatik gülüşü. İkisini şöyle bir merge'leyelim bakalım neler çıkıyor. Tabii inanılmaz bir ten rengi farkı var. Ama ayarlayacağız, hiç sıkıntı yok. Biraz oradan azaltacağız, biraz oradan arttıracağız. Güzel bir tonaj yakalayacağız diye umuyorum. Devam ediyoruz. Saçları biraz şöyle bir ayar yapıyorum. İbrahim Tatlıses'in de ona uyacağı şekilde. Günün sonunda en son şöyle bir hale geliyoruz. Yani ne diyorsun? Şaka gözlükleri vardı ya.
<laughs> Harbiden ona benzedi.
Onlara benzedi bir tık ama çok da böyle eğlenceli bir karakter yok mu şu?
Çok
Bak hiç düşünme yani Mehmet Ali Erbil, İbrahim Tatlıses falan. Sadece şuna bak, süper abi.
çok neşeli bir hala izleyecekmişiz gibi.
<laughs> Böyle bir tip çıktı. İsim bulalım. Hadi Bediren, bulursun sen. Rating canavarı.
Beyaz'da Okan'a da aynı şeyi söyledim.
<laughs> Öyle mi yaptık?
Aa dur. Beyazıt Öztürk'le Okan Bayülgen'i birleştirdik. İbrahim Tatlıses'le de Mehmet Ali Erbil'i birleştirdik. İkisi de farklı canlılar. Dolayısıyla ikisi şu an yeni yarattığımız 200 artık birbirleriyle karşılıklı program yapabilirler.
Ha.
Evet, TV kanalları.
Onları da birleştirirsek mega televizyon.
Onları da birleştirip çok iyi.
Mega televizyon yapabiliyoruz.
Çok iyi.
Acun Ilıcalı oluyor.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi. Gerek ülkemizde gerekse dünyada katillerin, suçluların korkulu rüyası olan ben iki kişi tanıyorum. Bir tanesi Müge Anlı, bir tanesi Sherlock Holmes. Neydi gerçek ismi? Benedict. Şu soy ismini söylemesi çok zor lan. Benedict Cumberbatch. Sherlock Holmes ise gündüz video çekiyorum. Çok güzel bir isim. Müge Anlı ve Sherlock Holmes birleşiminde yapmamız gereken şey tabii ki Müge Anlı çok güzel bir kadın. Onu herhangi bir şeyle birleştirdiğimizde daha çirkin bir hale gelecek muhtemelen.
Sen olur da yarın öbür gün cinayet işlerini Müge Anlı çözmesin diye gerçek yapma.
Kanka ben kimseyi üzmek istemiyorum. Genel olarak Müge Anlı gibi bir kadını özellikle hiç üzmek istemiyorum.
<laughs>
Sherlock Holmes'un çenesini alacağız direkt. Ve alnı biraz uzun. Sonrasında belki Müge Anlı'nın alnını uzatırız. Dur bakalım. Aa, Müge Anlı.
Çenedeki Cumberbatch.
Evet, şimdi çeneyi şuradan alalım. Bu sakallı makallı böyle sakallı bir herif yani. Erkek sonuçta. Biz o sakal probleminden bir tık kurtulmaya çalışıyoruz. Çok beceremesek de. Burnunun da en alt kısmını Sherlock Holmes'ten alıyoruz ve biraz uğraşarak şöyle bir renk ayarına geliyoruz. Şöyle açıktan hoş oluyor. Ve işte en sonunda Müge Anlı'nın, evet Müge Anlı'nın alnını büyüterek şöyle yeni bir suçluların ne denir ona lan?
Hoş oluyor.
Azılı düşmanı. Azılı düşman.
Hoş oluyor da ısrarcı mısın?
Hoş olmadı ama
Yani şimdi Instagram DM'de şöyle profilden
izleyiciyi telkin ederek hoş olduğuna inandırmaya çalışıyorum. Hiç hoş olmadı.
Instagram'dan DM geldi sana, böyle bir profil fotoğrafı var. Döner misin?
Hiç, hiç hoşuma gitmez.
<laughs>
Ama mesela böyle bir profil fotoğrafı dese ki seni bulacağım oğlum. O zaman var ya altıma sıçarım, altıma. O zaman altıma sıçarım. İşte şimdi bu birleştirdiğimiz her şeye ufak dokunuşlar yapacağız. Nvidia'nın yeni geliştirdiği, Photoshop'la beraber geliştirdiği yeni teknolojilere bakacağız. Onları deneyeceğiz. Hiç beklemeden o tarafa geçelim. Biliyorsunuz bizim ekibin görsel işlerinin hepsi benden çıkıyor. Ben de Adobe programlarını kullanıyorum. Adobe yapay zekaya çok önem veriyor. Nvidia da çok çok fazla önem veriyor. Dolayısıyla iki şirket çok güzel işler yapıyorlar beraber. Bunları zaten az sonra yaptığımız fotoğraflarda oynayarak göreceksiniz yapay zekanın ne hale geldiğini, ne kadar güzel bir hale geldiğini. Ben şu an Lenovo Legion kullanıyorum. RTX 2070 Super var bu makinenin içinde. Çok da güzel bir laptop. Bunu zaten size anlatacağım. RTX 2070 Super de süper bir kart gerçekten. Sadece oyunlarda değil, Premiere'de render alırken, Photoshop'ta bir şeyler yaparken her türlü işimize yarıyor. Çünkü içinde CUDA ve Tensor çekirdekleri var. Bunların da size tüm detaylarını şimdi anlatacağım. RTX 2070 Super DLSS 2.0 teknolojisiyle gelen bir ekran kartı. Bu da bize oyun oynarken şöyle bir avantaj sağlıyor. Oyunu 720p'de çok daha yüksek bir FPS ile oynatıyor ve aynı FPS değeriyle bize istediğimiz çözünürlükte veriyor. Atıyorum 1080p İşte daha yüksek çözünürlüklü monitörlerimiz varsa daha yüksek çözünürlüklerde oyunu görmemizi sağlıyor. Bu da tabii bence inanılmaz daha iyice bir fikir ve çok da işimize yarıyor. Daha yüksek FPS almamızı sağlıyor yüksek çözünürlüklerde kaliteli bir şekilde oyun oynarken. DLSS teknolojisini mümkün kılan tensör çekirdekleri yapay zekaya dayalı ve o işte 720p'nin piksellerini 1080p'ye yükseltirken oradaki pikselleri yapay zeka bizim için en doğru şeylerle dolduruyor ve aslında gerçek 1080p'den bile daha net görüntüler almamızı sağlayabiliyor. Yayıncı olmak isteyenler için de yine bu önümdeki laptop mükemmel bir ürün. Çünkü size daha önce yine Cantu'nun videosunda bahsettiğimiz Nvidia Broadcast, işte mikrofon sesini otomatik olarak arkadaki gürültüyü azaltması. Dolayısıyla daha ucuz bir mikrofonla daha kaliteli sesi izleyicilerimize iletebilecek olmamız.
Ya bunu ilk gördüğümde şoka girmiştim. İnanılmaz bir şey. Bakın mekanik klavye sesi.
İşte atıyorum green screen'imiz yok mesela, yapay zeka sayesinde yine otomatik bizi dekupe ediyor. Dolayısıyla arkaya istediğimiz şeyi koyabiliyor. Hatta bununla alakalı çok güzel bir şey yaptık Cantu'nun kanalında. Onu şurada bir şöyle izleyelim.
Her şeyi yapabiliyorsunuz. Arka planı değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz dünyayı yarat. Biraderim sussan sen bir dakika ya. Şu an gördüğünüz şey aslında bir video arkadaşlar. Burada bir video oynuyor. Yani bu teknoloji sayesinde dünyanızı değiştirip her şeyi yapabiliyorsunuz. Neyse, bu da böyle bir adam. Bir de like alırsam çok mutlu olurum. Çünkü çok uğraşıyoruz sabahın köründe, uyumadık hala. Seviyorum sizi.
Bu izlediğimiz görüntüde hiçbir green screen falan yok. RTX 2070 Super gibi bir kartta gayet size bunu yapabilmenizi sağlayabiliyor. RTX 2070 Super'le gelen bir önemli şey de Ray Tracing tabii ki. Bunu zaten defalarca size gösterdik. Çok ilgilendiğimiz bir şey bizim. Ekip olarak çok ilgilendiğimiz bir şey. İlk başta çıktığında böyle belki çok az oyunda vardı ama şu an yeni oyunların neredeyse hepsinde Cyberpunk gibi en büyük herkesin beklediği yapımlar da dahil Ray Tracing özelliği gelecek. Ray Tracing özelliğiyle gelecek yeni oyunlar. Çünkü artık konsolların içinde de Ray Tracing'li ekran kartları olacak. Dolayısıyla özetleyecek olursak RTX 2070 Super'li bir Lenovo aldığınızda günlük hayatta yapabileceğiniz, yani video edit, Photoshop, işte oyun oynamak, yayın yapmak, bunların hepsini çok yüksek performans ve düşük enerji gereksiniminde yapabileceksiniz. Örneğin Cyberpunk 2077'yi Ray Tracing ile oynarken FPS kaybı yaşamayacaksınız. Çünkü tek tuşla DLSS'i açacaksınız ve iki kata kadar bir performans artışı olacak. Ve şunu da söylemek lazım. RTX 2070 Super'li bir laptop satın aldığınızda o kesinlikle sizin bu bahsettiğim günlük ihtiyaçlarınızın hepsini çözebilen bir makine olacaktır. Çünkü diğer bileşenleri de ona göre seçilmiş olacaktır. RTX 2070 Super'i çok seri bir şekilde tecrübe etmemi sağlayan Lenovo Legion 7'de de çok güzel özellikler mevcut. Öncelikle içinde Intel Core i7 10750H işlemcisi var. Bunu söylemeden geçmeyeyim. Gerek oyuncular için gerek de benim gibi Premiere'le Photoshop'la uğraşan insanlar için klavye deneyimi çok önemli. Lenovo'nun üzerinde uzun yıllardır çalıştığı olan True Strike ismini verdikleri bir klavye sistemi kullanıyor. Bu taşınma sırasında mesela Diren de çok kullandı bu laptop ve o da mesela ilk söylediği şey klavyesi süpermiş gibi bir şey oldu. Gerçekten de Garip bir hissiyatı var klavyenin. Güzel bir klavye. Hani ışığına mışığına girmiyorum bile. Etrafında bile ışık var. Tasarımı güzel bir alet. Tabi laptop satın alıyor olmamızın sebebi dışarıda da, yani hem taşınabilir olması hem de dışarıda da kullanmak istiyor olmamız. Bunun için de Rapid Charge diye bir teknoloji geliştirmişler. O da laptopun gayet hızlı bir şekilde şarj olmasını sağlıyor. Laptopların bir diğer büyük problemi olan ısınma problemini de Cold Front 2.0 adını verdikleri bir teknolojiyle çözmüşler. Onu da bence gayet çözmüşler. Yani Premiere'de, oyundu, makineyi zorlasanız bile aşırı aşırı bir ısınma yapmıyor. Son olarak da içine yazılımsal olarak bir teknoloji geliştirmiş Lenovo. O da Lenovo Vantage diye bir uygulama. O da laptopun tüm özelliklerini, işte ışığı, fanı, ne kadar enerji harcasın, neyi ne zaman yapsın, hepsini kontrol edebileceğiniz bir yazılım. O da gayet güzel çalışıyor. Evet, şimdi yaptığımız tüm fotoğraflar burada. Bakalım şöyle bir seçelim. Bazıları da piksel piksel fotoğrafları güzel bulamadık. Hepsinde yüksek çözünürlük yoktu. Şu yüksek çözünürlüklü. Şununla bir deneyelim mi? Şimdi şuraya şöyle bir filtre şeyi geldi ve süper. Harbiden süper yani. İşte skin smoothing, style transfer falan, işte garip garip özellikler geldi. Bayağı iyi değil mi?
Oğlum bayağı güzel duruyor lan. Abi bayağı tatlı yapıyor ama.
Evet. Yani işte efektin şeyini de ayarlayabiliyorsun. Bu buradan yapay zekaya gidiyor. Bilgisayarımız yapmıyor aslında burada işlemi. Yapay zeka yapıyor ve devam ediyor. Şunları bir kapatalım. Asıl şimdi betalarda çok güzel şeyler var. Mesela şu Smart Portrait diye bir şey gelmiş. Bu şu an beta'da. Mesela be happy diyoruz. Mutlu olsun diyoruz. Mesela şuraya çektik.
Ne olacak şimdi?
Mutlu olacak. Ronaldo Messi karışımımız şimdi mutlu olacak. Olsun bakalım.
<laughs>
İşliyor şu an. Yapay zeka işte fotoğrafı alıyor. Google'daki binlerce fotoğrafla birleştiriyor. Bir şeyler yapıyor. Bir şeyler yapıyor.
Bir yüzün gülsün be. <laughs>
Teknik açıklama. Evet, beta olduğu için şu an bu kadar oldu. Bir de tabii bu bir gerçek fotoğraf değil sonuçta.
Oğlum çok güzel lan. Kanka çok güzel.
Bakalım mutsuz yapalım. Bu da mutsuz hali.
Bak bak. Bak. Transfer et. Transfer et. <laughs>
Transfer geri çekildi.
Sarı kart yedir. <laughs>
Sarı kart dedi. Mesela şöyle bir şey var. Atıyorum işte hiçbir şey.
Bak bak. Kırmızı kart yedir.
Mesela. Bak dur, hiçbir şey yapmadı mesela. Kaymadı adama, bir şey yapmadı, kırmızı kart diyor. Bak şimdi.
Oo.
Hakem ama vazgeçiyor. Tarihte hiç olmamış bir şekilde.
<laughs> Biliyordum.
O zaman da şaşırmıyor.
<laughs> Biliyordum yaptı oğlum arada çok iyi.
Hakem vazgeçmiyor.
<laughs> Çok iyi ya. Allah Allah.
Instagram demelerine bakıyor. Bakmamış gibi yapıyor. Bir tane oyun vardı ya böyle.
<laughs> Evet evet.
Kadının dekoltesine bakıyordun.
Evet evet.
O oyun gibi oldu. Şöyle bakacağı yeri bile seçebiliyoruz. Tabi bozuyor.
Çok iyi ya.
Bozuyor biraz. Ama bunlar daha hepsi beta olan özellikler ve daha gelecek olan şeyler de var. Mesela photo restoration diyor. Face clean up diyor. Böyle bir ton güzel şey geldi. Hair thickness. Of!
Oo.
Aa, çok iyi yapıyor ya.
<laughs> Çok iyi yapıyor ya.
Yapay zeka konuşmuş yani.
<laughs> Harika.
Ki bak tekrar söylüyorum, bu fotoğraf gerçek bir fotoğraf bile değil. Ben yaptım yani sonuçta bir şeyleri birleştirip falan.
Abi çok iyi oldu ya.
Aa.
<laughs>
Aa, burada biraz çıldırdı ama.
Yo ama güzel oldu. Abi kafayı da bir yere kadar çeviriyor. Ana oğlum kulağı tamamlıyor.
Evet evet. Ya şuralar biraz bozuluyor.
Abi çok iyi ya.
Hiç sıkıntı yok. Bunu gerçek bir fotoğrafla da sırf buna özel bir video çekebiliriz. Bu da light direction. Işığın geldiği...
Çok güzel abi.
Çok... Aa, şöyle kalsın ya.
Mahalleyi yıkacaklarmış. <laughs> Ama AVM yapacaklarmış.
<laughs> AVM gülüşü.
<laughs> Yıkacaklar. Mahallede lastik bitmiş.
Mahalleye yeni lastikçi açılmış.
<laughs>
<laughs> O zaman tamam, bu videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk.
Evet.
Seri devam etsin istiyorsanız like'lar, aboneler, yorumlar be. Devam.